Var.
Oo.
Oo.
Şöyle here go.
Adam iyi
Oh shit.
Kanka Heaven'da.
vurdu.
Artık plante.
Haven'da Haven'da.
Havne havne. Kanka biri bence arka geliyor oraya. Gelmiş evet.
Arka var arka var.
Bir dakika.
Efe oradan Heaven'a bak sen.
Efe izliyor oraya.
Viper. Oğlum Efe.
Efe one tap.
Hadi.
Ne koydum be. Ne
Helal olsun.
Helal oğlum kardeş.
koydum. Ne
Mükemmel.
Helal onların.
koydum be.
<laughs> Kanka hiç yağmacı istemedim, bari bir kere isteyeyim.
Alayım ya.
Gel.
Benim niye asistim yok lan?
Kanka çünkü noobsun noob. Benim yedi asistim var bak.
Ve de bok. <laughs>
<laughs> Ne kadar komik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu ne arıyor burada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu turu verin.
Evet. Nice.
Size bıç. Ya cidden vereceksiniz mi?
Bak şimdi biz burada Demet Akalın diyoruz da yani bu gerçek Demet Akalın değil yani artık.
Efe ilk defa böyle konuştuğunu görüyorum.
Şimdi görüyorsun.
Görmüyorum. Duy Tryhard oynayarak hiçbir şekilde bir şey yapamıyor he.
Belale belalu.
Şş, oradan bir adam çıkacak bak.
La la pulu.
Çıkmadı.
Kaldır. Ben ben. Ben ben.
Beni.
Hayır.
Atıyorum köre.
Ay kanka izler o izler.
Arkamız ışından daha o kadar belli ki.
Ayıptır sorması ya. Evet.
Ankara Messi, Kara Messi. Oynamaya başladım ha. Bizi beğenmezler emmiyoğlu.
Allah senden razı olsun. Bak ne kadar yükseklerde çalışıyorum. Bir beğeniyi çok görmeyin.
Çevirdik. Ez.